Değerli kardeşlerim, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ceylanpınar Tarım İşletmesi altmış bin dekarlık alanın sulamaya açılması münasebetiyle düzenlediğimiz lansmanımıza hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerim, Medeniyetler şehri, tarım şehri, hububat ambarımız, bereketli menbaımız Şanlıurfa'mızda bu mübarek ay ve günde böylesi büyük ve anlamlı bir proje vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Yine bu vesileyle insana ve insanlığa hizmette hiçbir engel tanımayarak pandemi sürecine rağmen son bir haftada bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, Ilısu Barajı Hidroelektrik Santrali, Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi ve nihayet bugün gerçekleştirmekte olduğumuz Ceylanpınar Sulama Projesi gibi ulaşımdan tarıma, sağlıktan sanayiye kadar ülkemizi mega hizmetlerle buluşturmaya devam eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şahsım ve aziz milletim adına şükranlarımı arz ediyorum. Evet, son on sekiz yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın bakanlığımıza ve dolayısıyla çiftçilerimize verdiği desteklerle ülkemize güçlü bir tarım ve orman altyapısı kazandırdık. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte verilen desteklerle tarımsal üretimdeki artışımız büyük bir ivme kazandı. Böylece bugün ülkemiz tarımsal alan bakımından dünyada on yedinci sırada olmasına rağmen tarımsal hasılada Avrupa'da birinci sıraya yükselmiş, dünyada ise ilk on sırasına, ilk on arasına girmiştir. Tabii çok iyi biliyoruz ki ülkemizin bütün bu başarı hikayelerinde Urfalı kardeşlerimizin Akçakaleli, Birecikli, Bozovalı, Ceylanpınarlı, Eyyubiyeli çiftçilerimizin Halfetili, Haliliyeli, Harranlı, Hilvanlı, Karaköprülü üreticilerimizin, Siverekli, Suruçlu, Viranşehirli yetiştiricilerimizin emeği, izi var. İşte bunun için biz de Şanlıurfa'yı hiç yalnız bırakmadık. Şanlıurfalı da bizi hiç yalnız bırakmadı. Bildiğiniz gibi bakanlık olarak tarımsal üretim desteği bütçemizden en büyük payı, yani elimizdeki bütçenin yüzde sekiz ila yüzde dokuzunu Şanlıurfa'ya ödüyoruz. Urfa'da ülkemizin bitkisel ve hayvansal üretiminin yarısına yakınını sağlayarak bütün desteklerimizi sonuna kadar hak ediyor.
Tabii Şanlıurfa'ya gelmişken güzel haberler vermezsek de olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı üzere Toprak Mahsulleri Ofisi'nin sert ekmeklik buğday fiyatını ton başına bin üç yüz elli liradan bin altı yüz elli liraya yükseltiyoruz. Ayrıca çiftçilerimize hububatta iki yüz otuz lira ton başına prim ve destek ödemesi yapacağız. Ve bakliyattaki prim ve destek ödemesi de ton başına sekiz yüz lira olacak. Yine ülkemizi ilgilendiren güzel bir haber daha. Ticaret Bakanlığımızda yaptığımız yoğun çalışmalar neticesinde ülkemizden Çin'e gerçekleştirilecek süt ve süt ürünleri ihracatının önündeki engeller kaldırılmıştır. Bu kararla uluslararası piyasanın tarım sektörümüze duyulan güveni de bir kez daha teyit etmiştir. Hem süt üreticilerimize hem de süt ürünleri üretici firmalarımıza hayırlı olsun. Daha yeni güzel bir haber de biliyorsunuz hayvancılık desteklemeleri kapsamında üreticilerimize altı nokta altı milyar lira destekleme ödemesinin Mayıs ayı sonu itibariyle beş nokta bir milyar lirasını ödedik. İnşallah Haziran ayında da yüz otuz bir milyon lira besi desteğini ödeyeceğiz. Böylelikle yılın ilk ayı itibariyle toplam hayvancılık desteklemelerin yaklaşık yüzde sekseni olan beş nokta yirmi üç milyar lira destekleme ödemesini yapmış olacağız. Bir diğer konu da pamuk destekleme ödemesi. Malum olduğu üzere pamuk fark ödemeleri destekleme başvuruları otuz Nisan iki bin yirmi tarihinde tamamlanmıştı. Destekleme icmalleri oluşturulma süreci halen devam etmekte olup inşallah en kısa sürede ödemeler çiftçilerimizin hesaplarına yatırılacaktır. Tabii yalnızca Şanlıurfa değil, dikkat ederseniz biz en büyük yatırımlarımızı en kadim topraklarımıza, Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu'ya yapıyoruz. Birkaç gün önce birinci türbinle hizmete aldığımız Ilısu Barajımız ve hidroelektrik santral de Türkiye'nin ve dünyanın en önemli barajlarından biri olup Mardin-Şırnak bölgesindeki vatandaşlarımızın en büyük kazanımlarından biri olacaktır. Ve işte bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve ışığında Mezopotamya topraklarını suyla buluşturuyor. Türkiye'nin en büyük tarım işletmesi Ceylanpınar'da altmış bin dekar araziyi sulamaya açıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, altmış altı yıllık kurumumuz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz ile Türkiye tarımının güvencesi en büyük çiftçi kuruluşumuz TİGEM tarafından yürütülen Ceylanpınar Sulama Projemiz yaklaşık yetmiş milyon lira yatırım bedeliyle hayata geçirilmiştir. Bu projeyle tek tuşla binlerce dönüm arazi sulanabilecek. Dolayısıyla bu arazilerde nadas sistemi kalkacak, ikinci ürün ekilişleri sayesinde bitki çeşitliliği artacak, verim ve kalitede artış gerçekleşecek.
Hububat verimi dekarda iki yüz elli kilogramdan beş yüz kilograma çıkacak ve kalite yükselecek. Her yıl ilave yirmi beş milyon lira gelir sağlanacak. İkinci ürün ekilişleriyle bu gelir yetmiş milyon lira düzeylerine çıkacak. Böylece ülke ekonomisine bu araziler dört kat daha fazla katkı yapacak. Ayrıca daha fazla istihdam sağlanacak, kalan, kanal sulaması nedeniyle de enerji tüketimi azalacak. Üretim maliyeti düşecek ve yeraltı su kullanımı azalacak. Kıymetli kardeşlerim, bizim Şanlıurfa'ya sevgimiz de özlemimiz de başkadır. Çünkü Şanlıurfa hem üreten bir şehir hem de yedi bölgeye gönderdiği mevsimlik tarım işçileriyle Türkiye tarımını sırtlamış, emeğinin ekmeğini yiyen aziz bir şehir. Covid on dokuz salgını süresince de Tarım Orman İl Müdürlüğümüzün verdiği izinle Türkiye'nin yedi bölgesine ekmek parası kazanmaya giden yaklaşık yüz altmış bin tarım işçisi Şanlıurfalı kardeşime kolaylıklar, hayırlı, bol kazançlar diliyor. Bütün milletimiz adına teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki Şanlıurfa'nın emeği sadece pamukta, fıstıkta, hububatta değil, Şanlıurfa'nın emeği fındıkta, çayda, elmada, kirazda, hasılı seksen bir vilayet yedi coğrafyamızda, sofralarımızda, tabaklarımızda. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz tarımın başladığı bu toprakları, tarımın yüceldiği topraklar olarak sevmeye, suyu aziz, ekmeği nimet bilmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle TİGEM Ceylanpınar Sulama Projemizin Şanlıurfa'mıza şanlı bir kazanım, ülkemiz tarımına büyük bir ivme sağlamasını diliyor. Bu projede emeği geçen Devlet Su İşleri ve Tarım İşletmeleri Genel Müdürlerimiz ile çok kıymetli personelimize gönülden teşekkür ediyorum. Elbette en büyük teşekkür Sayın Cumhurbaşkanımızadır. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza şöyle Urfa'dan bir alkış gönderelim. Ta İstanbul'a kadar gitsin bu alkış. Hava sıcak biliyorum ama bu alkış yeterli değil. Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere rehber ve ilham olduğu için, çiftçimizin, üreticimizin, yetiştiricimizin daima yanında, arkasında olduğu için kendilerine bir kez daha şükran ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Milletimize refah, memleketimize ferahlıklar, hepinize sağlıklı günler, bereketli aylar diliyorum. Ve bugün Ceylanpınar sulama tesisimizi açarken aynı zamanda birazdan Şanlıurfa'da hasadı da başlatacağız. Dolayısıyla hasadınız da şimdiden bereketli olsun.
Biriniz bin, kazancınız bol olsun inşallah. Kalın sağlıcakla. Sahnedeyiz.
Ve sıra geldi üzerinde bulunduğumuz ve dünyanın en değerli tarım coğrafyasında yaşamın en değerli ham maddesi olan suyu toprakla buluşturma anına. Bu ana tanıklık etmek üzere Sayın Valimizi, milletvekillerimizi, TİGEM Genel Müdürümüzü ve Ceylanpınar Kaymakamımızı da sahneye davet ediyoruz efendim. Evet. Sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek şu ana kadar olduğu gibi bu andan sonra da TİGEM ekiplerinin vefalı çalışmalarıyla, Tarım ve Orman Bakanlığımızın değerli katkılarıyla neticelendirilmiş verimli, tasarruflu ve modern bir mekanizasyonla yönetilen bu dev musluklara start vermesi için Sayın Bakanımız düğmeye basacaklar. Arz edelim. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Evet. Bu açılışını yaptığımız Center Pivot tesisinin başta Urfa'mıza, milletimize, ülkemize, TİGEM işletmelerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu yeni dönemde Türkiye'de ekilmedik bir karış toprak bırak- bırakmayacağız ama biz de bakanlık olarak sulanmadık bir karış toprak kalmayana kadar bu işin mücadelesine devam edeceğiz. Eskiden hakikaten bu millet mahsul olmadığı zaman kendi de açtı, hayvanı da açtı. Ama bugün Allah'a şükür son on sekiz yılda Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye çok büyük merhaleler kat etti. Şanlıurfa hakikaten ciddi anlamda iyi bir gelir seviyesine kavuştu. Bu da işte senelerdir Türkiye'nin beklediği sulama projelerinin hayatıyla oldu. Bizim mücadelemiz bu bozkırların yeşil olma mücadelesiydi. Bu mücadelede hep sizler bizim yanımızda oldunuz. Allah razı olsun. Bu bozkırı yeşile çevirmeliydik ve çevirdik ve bundan sonra da tek bir karış suya hasret toprak kalmayana kadar biz bu mücadeleye devam edeceğiz. Ben tekrar bayramınızı kutluyorum. Suyla ilgili bu mücadelemizi tekrar TİGEM namına, milletimiz namına, Urfalılar namına e, tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi hep birlikte e, Center Pivot tesisimizi açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Evet, biraz bekleyeceğiz çalışması için. Boruların su dolması lazım. Evet, en baştan başladı. Ne kadar sürüyor?
Evet değerli misafirlerimiz, tarihte tarımın sıfır noktası olarak bilinen bereketli Mezopotamya toprakları içerisinde kalan ve TİGEM arazi varlığının yüzde ellisini oluşturan Ceylanpınar Tarım İşletmesi toprakları doğru, tasarruflu, yeni nesil teknolojilerle donatılmış sistemlerle şu anda suyla buluşturuluyor.
Suyu nereden alıyorsunuz buradan? Ha?
Şu an itibariyle bu güzel ses suyun ve dolayısıyla bereketin sesi olarak kulaklarımıza geliyor efendim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Değerli misafirlerimiz, açılış lansmanımız burada sona eriyor. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. En büyük teşekkürü Sayın Bakanımıza ediyoruz. Sağ olsunlar. Onca işin gücün arasında kalktılar, buraya kadar geldiler, bizlerle birlikte.